Hep senin fotoğraf çekiyorum.
Arkadaşlar gelin gelin, sizi çok güzel bir yere götüreceğim.
Ben kendim tuvalete girdim. Nisa girdi, ondan sonra ben girdim.
Evet arkadaşlar, gelin sizi çok güzel yemyeşil suların içinde bir yere götüreceğiz. Böyle şelalelerin üstünde sallanan salıncaklarda Nisa salıncak sallanacak. Bakın şu yolları güzelliğine. Fethiye Yuvarlakçay'dayız. Nisoş'la vlog çekiyoruz. İzlemeye devam edin. Arkadaşlar Nisoş kendine araba buldu. <laughs> Çok tatlı değil mi Nisa? Hadi gel devam edelim. Bakın burası Fethiye Yuvarlakçay. Şimdi buradan aşağı indiğimizde suları görüyor musunuz? Azıcık ucundan göründü. Arkadaşlar su 5 derece. Labubuların da girdi Nisa. <laughs> Labubularına dikkat et. Nasıl, soğuk mu? Nisa? Çok mu soğuk? 5 derece yazıyordu çünkü. Evet. Çok güzel. Arkadaşlar Nisoş mayolarını giydi. 5 derecelik bu suya girmek istiyor çünkü. Koş gir hemen. Hadi gir. Siz olsanız girer miydiniz 5 derecelik suya? Hadi gir bakalım. Terliklerini çıkarabilirsin istersen. Gel çıkar buraya. Sonra çıktığında giyersin. Çıkar aşkım. Ben onları alırım. Çıkar çıkar. Ha. Aha, kapilerini çıkar. Gir şimdi. Kan akışın hızlanır kız, güzel olur. Gir gir. Çok güzel. Bakayım bir suya. Arkadaşlar buz gibi.
Benim bu kadar bir var.
Bu kadar mı gireceksin?
Oradan atlayacağım.
Tamam o zaman hadi gel. Arkadaşlar Nisoş da bindi. Nisa bana bak. Gülfer. Gülfer. Sen şundan fotoğraf çekiver. Ya, aferin sana. Gördünüz mü suların güzelliğini? Al teyzesi.
Cesaret deyince de Eymen'le Nisa. Haydi haydi yapabiliriz. Şuraya kadar gelin bakalım.
Nasıl?
Soğuk. Girmeyeceğiniz mi?
Buradan mı gireyim acaba?
Atlama atlama. Sakince gir. Şimdi oradan boyuna bak yavaşça. Hadi git. Buradan boyuna bak.
Ya bir şey olmaz mı? Alışmam gerekiyor.
Alışamadın mı daha? Alışırsa Nisa ile Eymen şuraya derin yerine inecekler ama alışamadılar. Bekliyorum. Tutunarak in, bir boyunu gör. Evet. Önce boyunu gör. Tutun diyorum, bırakıyor. Tamam, daha boy var yani. Bir tane daha in dene. Vaz mı geçtin? Gitmeyeceğim mi?
Giriyor.
Git bakalım. Eymen girdi. <laughs> Eymen köpek yüzüşü. Nisa sen de bir kere atla öyle Eymen gibi. Haydi. Evet. <laughs> Soğuk. 5 derece yazıyor.
Ne?
5 derece yazıyor.
Oha!
Evet, 5 derece suya girdiniz. Nevroş sıra sende, sen de gir.
Bir daha girelim.
Hadi gir sen de. En cesaretli Nevra var. Hadi buradan gir, buradan yapabilirsin. Birden atla. 3 deyince. 1, 2, 3. <laughs> Soğuk mu? Çıkacak mısın? Elini ver bana.
Demin girdim de çok
<laughs> İkiniz de girmiş oldunuz. Ama fotoğraf çekemedim Nisa. Hadi bir daha gir de fotoğraf çekeyim. Hadi ne olur. Hadi bir daha, bir daha. Yaparsın, yaparsın.
Buradan gireceğim.
Tamam, oradan gir hadi.
Ben kuruduktan sonra
Buradan böyle giriliyor. Şu ileride boy yok tabii. Hadi. Tamam, alışıyorsun yavrum ya.
buradan gireceğim.
Tamam. <laughs> Vazgeçti, buradan girecek bak. Gördün mü? Hadi sen de sıra. Sıra sende hadi. Atla. 3 deyince. 1, 2, 3. 3. 3. <laughs> Aferin. Eymen sen de. Dur çıkma dur. Fotoğraf çekeyim. Dur. <laughs> Ben bir şey söyleyeceğim. Ben fotoğraf çekmeden geri çıkıyorsun. <laughs> Ama yine çekemedim fotoğraf. <laughs> Haydi. Çekiyorum. Üçüncüye atlıyor Nisa. Eymen sen de git yanına, sen de atla.
Ben kuruduktan sonra
Kuruduktan sonra mı? Bak az geri yüzer misin, fotoğrafını çekeyim?
yüzemem.
Yüzersin. Yüzer. Dur o zaman.
Geçeceğim oraya kadar.
Bana bak, bana bak, fotoğraf çekeyim.
Zıbılara kadar giderim ben.
Tamam. Çektim bu sefer.
Ben öteye giderim ama.
Gitme sen yine.
Yok.
Yüzebildiğin yer.
Hakikaten ya.
Tamam hadi o zaman çekiyorum seni de.
Ama şey çok soğuk.
Soğuk.
Soğuk bir şey.
Olayı bu. Çekeyim mi? Devam edeyim. Atlayacaksan çekeceğim.
Biraz daha.
<laughs> Eymen. Dondurmanın
Plum
Plombir diye bir... Ay çıkmıyor. Plombir diye bir dondurma almış Nisa. Şimdi onu çekeceğiz. Nasıl bir şey arkadaşlar? Tadına bakacağız. Hadi bakalım. Nereden buluyorsun böyle şeyleri? Ha? Nasıl görüntüsü? Ver bana. Böyle külah gibi, külahın içinde dondurması var. Tadına bak.
Hayır ya, bu dondurma.
<laughs> Afiyet olsun. Girdikten sonra Nisa ve Eymen'in hali. <laughs> Beyinle fonksiyonlarını kaybettiler. Yürümeyi unuttular. Değil mi Nisa? Arkadaşlar, kız annesi olmak çok zor. Bakın, çantasını ben taşıyorum. Çantasının içinde şuradaki rujlarını görüyor musunuz? Lavabolarını da takmış.
Tamam.
Al çantanı. Ben kendi çantamı zor taşıyorum ya. Şimdi kendi çantanı kendi taşıyorsun. Bak nefes nefese kaldım. Yürü anca gidersin. Lavabolarına bakın. Tamam, lavaboların pis oldu. Evde yıkayacağız artık onları.
Hayır.
Yollara sür diye mi aldım ben o lavaboları yani? Aşk olsun. Hemen senin lavabon hangi renk çıktı? Yaşıl.
Rahatsız.
Yaşıl. Yaşıl çıkmış.
Rahatsız.
Nisoş'un da var lavabosu ama işte bakın arkadaşlar, kıymetini bilmiyor. Yerlerde sürünüyor lavabolar. Hele rujlarına bakın. Neydi bunların adı?
Lip gloss.
Lip glosslarına bakın. Sizin de var mı lip glossunuz? Nevra, Nisa. Hep Nevra'ya Nisa, Nisa'ya Nevra diyorum. 5 derece suya girdi. Şimdi eve doğru yol alıyoruz. Nisa nasıldı? Güzel miydi? Yine olsa yine girer miydin? Yine olsa yine girer miydin?
Girer.
Ha? <laughs> Görüşmek üzere Yuvarlakçay.